Değişimin lideri, davamızın önderi, Kamu Birliği Konfederasyonu'nun kurucu genel başkanı Sayın Osman Kaya salonumuza teşrif etmiştir. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Genel Başkanım, Yönetim Kurulumuzun değerli üyeleri, değerli konuklar, kıymetli delegeler ve saygıdeğer basın mensupları. Kamu çalışanlarının son umudu olan Kamu Birliği Konfederasyonu'nun birinci olağan genel kuruluna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değişimin lideri, davamızın önderi, kamu çalışanlarının son umudu, Kamu Birliği Konfederasyonu'nun kurucu genel başkanı Sayın Osman Kaya'yı açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Genel Başkanım, arz ederim.
Ulaşmaz zafere hedefe koşmayan, zafer sırtını döner de gider. İnandığın yolda terini dökmezsen, emekler bir bir boşa gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahramanların eseri, korkaktan kaçar da cesura gider. Bu yolda herkes bir nefer, alnı ak, yüzü pak gençler. Yarınlar için gençliğinden vazgeçer, geçer de bir bir hedefe ilerler. Ey bu davaya gönül vermiş yüz binler! İnanın hak da bizle beraber. Vatan için canla başla çalışan değerli kamu çalışanları, sizlere söz veriyorum. Bugün teslim aldığım bu emaneti kanımın son damlasına kadar canla başla çalışıp hak ettiği yere ulaştıracağım.
Konuşmalarını yapmak üzere İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selcan Hamşıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Sayın Vekilim, arz ederim.
Yüzüncü yıla e, kamu içinde böyle anlamlı bir mücadelenin e, dikili ağacını bırakmış olmanızdan dolayı en azından bir şey yapmış, çabalamış, az önce başkanımın dediği gibi gayret göstermiş, bu gayreti göstermiş olmanızdan dolayı ben hepinize hem e, tebrik ediyorum hem de teşekkür ediyorum. En
Adaletin Yılmaz savunucusu, Adalet Sen Genel Başkanı ve Kamu Birliği Konfederasyonu Kurucu Genel Sekreteri Sayın Niyaz Dülger'i kürsüye davet ediyorum. Sayın Genel Başkanım, arz ederim.
Bugün burada bu tarihi anı kutlamak ve Kamu Birliği Konfederasyonu'nun parlak geleceğine birlikte adım atmak için varız. Hep birlikte daha güçlü bir sendikacılık hareketi için, daha adil ve refah düzeyi yüksek bir çalışma hayatı için mücadeleye devam edeceğiz. Biz hazırız.
Ve konuşmalarını yapmak üzere TEÇSEN Genel Başkanı Sayın Ümit Demirel'i kürsüye davet ediyorum.
Topraklarda düşman durduktan oldu. Otuz yedi cana cana kıydıktan oldu.
Bağımsız sendikalar olarak gümbür gümbür, sel gibi gümbür gümbür geliyoruz. Bağımsızlık bayrağını Türkiye'nin kalbine dikmeye geliyoruz. Umut olmak için geliyoruz. Adalet ve liyakat için geliyoruz. Hakikat için geliyoruz. Tahtlarınızı, putlarınızı yıkmaya, yerle bir etmeye geliyoruz.
Konuşmalarını yapmak üzere teşkilatın önderi, Kamu Birliği Konfederasyonu Kurucu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Arif Camgöz'ü kürsüye davet ediyorum.
Anadolu'dan geldik.
Kamu çalışanlarımızın ekonomik, sosyal, kültürel ve demokratik hak ve menfaatlerini adalet ve eşitlik ilkelerine dayanarak korumak ve geliştirmek adına attığımız bu önemli adım ile çalışmalarımızın senelerdir çözüme ulaşamayan sorunlarını çözmek, devletin itibarı olarak nitelendirdiğimiz kamu çalışanlarımızı hak ettikleri refah seviyesine ulaştırabilmek, meydana gelen haksızlıklara boyun eğmeden her platformda memurun hakkını memura teslim edene kadar mücadele etmeye artık daha gür bir sesle devam edeceğiz.
Konuşmalarını yapmak üzere Genç Sağlık Sendikası'nın üreten beyni, Kamu Birliği Konfederasyonu'nun kurucu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Furkan Ali Çiftçioğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Unutmayın, her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir kudret vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Musa'yı Firavun'un sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kalan bir kudret vardır. Firavunları, zalimleri, hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredene mutlaka zafere ulaştıran bir irade vardır. Saygılarımla.
Konuşmalarını yapmak üzere Yeni Nesil Sendikacılığın Yılmaz Savunucusu, Savdetsen Genel Başkanı, Kamu Birliği Konfederasyonu Kurucu Genel Başkan Yardımcısı Tuncay Cengiz'i kürsüye davet ediyorum.
Kamu Birliği Konfederasyonumuzun birinci Olağan Genel Kurulu'nun vatanımıza, milletimize ve memur camiamıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
İçin teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere yerel yönetimlerin parlayan yıldızı, Genç Belediye Sendikası Genel Başkanı, Kamu Birliği Konfederasyonu Kurucu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Günok'u kürsüye davet ediyorum.
Bizler memurların hak ettikleri değeri görmeleri, geleceklerinden emin olmaları ve yaşadıkları ülkede gururla hayat sürmeleri için mücadele eden birbirine kenetlenmiş bir aileyiz. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sendikal mücadelenin duayeni, Kamu Birliği Konfederasyonu'nun kurucu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Feleytun Fatih Gönç'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıydıktan oldu, Anadolu'dan geldi.
Ya bir yol açarlar geçeriz ya da yolu açar geçeriz. Bu kadar basit. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinize saygılar sunarım. Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkürler, saygılarımız.
Sendikal mücadelenin emektarı, ağabeyi, Divasen Genel Başkanı ve Kamu Birliği Konfederasyonu Kurucu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Osman Taşçı'yı kürsüye davet ediyorum.
Anadolu'dan geldik.
Bu hizmet yarışında hiç kimsenin gözü kapalı ne yanında olduk ne karşısında olduk. Bizler her zaman hakkın, hakikatin, haklının yanında, güçlünün değil, haklının yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz inşallah.
Genç eğitimcilerin umudu, onların yol arkadaşı, Genç Eğitim Sendikası Genel Başkanı ve Kamu Birliği Konfederasyonu Kurucu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Aras Ali Altıntaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bu konfederasyon inanmış on binlere haklı davasını sürdürebileceği bir karargah olacak. Korku iklimine yüz çevirmiş, baskıya aman vermeyen, idareyi ve idareciliği anlayan, tüm tarafları bir kenara, memurun hakkını bir kenara koyan bir yapıdan bahsediyoruz. Doğru anlamları eğri kelimelerle ifade etmekten çekinen, suçluya hakkını, masuma huzurunu teslim eden taraf olacağımızın, Türkiye gündeminde yalnızca mücadelemizin nizamiyetiyle anılacağımızın vaadini veriyoruz.
Kamu Birliği Konfederasyonu olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda hukuk devleti ilkelerine bağlı kalarak evrensel insan haklarının tüm kamusal alanda kabul görmesi için mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Sizlerden aldığımız güç ve destek ile zafere emin adımlarla ilerleyeceğiz. Zafere giden, zafere giden her yol mübahtır demeyeceğiz. Hedeflerimize emin adımlarla ilerlerken adaletten, liyakattan, insan haklarına bağlılıktan, etik değerlerden ve şeffaflıktan taviz vermeyeceğiz.
Bozkırlardan, yaylalardan, kıyılardan, ovalardan, derelerden, tepelerden Anadolu'dan geldik.